Öyle kırılmaz, öyle kırılmaz. Omzunla yüklen. Ne oluyor, ne oluyor?
Nerede o?
Kim nerede?
Bırak numarayı. Yine kaçırdın değil mi?
Bu yaptığınla Sinan'a çok büyük zarar veriyorsun Poyraz.
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor? Ne diyorsunuz siz ya?
Sinan yok. Biz okula bıraktık ama derslere hiç girmemiş. Telefon da açmıyor. Biz de buraya geldik.
Nasıl yok ya? Ne yaptınız oğluma?
Bırak numarayı dedim Poyraz. Nerede o?
Bunu sorması gereken benim. Sinan senle kalıyor, benle değil.
Poyraz, nereye sakladın torunumu?
Bilmiyorum. Benimle değil. Görmedim.
Poyraz lütfen.
Ya Canan Hanım niye anlamıyorsunuz? Benimle değil, görmedim diyorum.
Seninle değilse nerede bu çocuk? Görüyor musunuz başımıza gelenleri?
Sinan? Canım nasılsın? Ne oldu? Niye buradasın sen?
Hayat bazen ne kadar zor Ayşegül abla ya.
Ay. Hayat zor değil be Sinan. Biz beceriksiziz.
Çocukken her şey daha güzeldi.
Çocukken derken ne zamandı bu yani?
İşte birkaç ay önce.
Sinan. Canım sen hala çocuksun.
Maalesef.
Merak etme. Her şey yoluna girecek.
Herkes öyle diyor ama girmiyor.
Deden burada olduğunu bilmiyor tabii. Baban da bilmiyor. Süper. Hepsi deliye dönmüştür.
Yani.
Yani.
Pizza söyleyelim mi?
Dışarıda yiyelim mi?
Süper olur.
Hadi yürü.
Aklım almıyor. Nereye kaybolur ki bu çocuk? Bir başına. Kim bilir nerededir şimdi?
Öğretmeniyle konuştunuz mu?
Elbette müdürüyle konuştum. Hiç okula uğramamış bugün.
Sinan mı?
Yok yok, bir arkadaş. Alo.
Selam, ne haber?
Berbat. Sinan yok ortalarda. Kayınpederler burada.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Sinan benim yanımda. Biz şimdi pizza yemeye gidiyoruz. Şu sizin her zaman gittiğiniz bir yer varmış oraya. Sen mi gelirsin, ben mi getireyim?
Yahu kapatsana şu telefonu. Sinan arayabilir.
Ee, tamam ya. Ya ben şeyi bıraktım da taksiyi. Ama bir geceliğini alırım. Sen de bir elli liralık bir gaz atarsın arabaya. Hallederiz de şimdi benim çok önemli bir işim var. Onu halledeyim anca öyle gelebilirim, tamam?
Ee, yalnız e, Sinan sana biraz kızgın, haberin olsun.
Ha hadi ya. E, tamam hallederim ben onu o zaman. Tamam eyvallah. Şimdi şöyle yapıyoruz. Siz e, öğretmeniyle konuşun. En yakın arkadaşları kimlerse oraya bakarsınız. Ben de civardaki parklara falan bakayım. Haberleşiriz onun üstüne.
Tamam. Hadi. Hadi gidelim Canan.
Niye arıyorsun babamı? Hani aramayacaktın? Söz vermiştin.
Ama baban seni çok merak etmiş.
Durdur arabayı, ineceğim ben.
Tamam. Aa, pizza ne olacak?
Tamam, pizza yer öyle inerim o zaman.
Tamam.